Resimlerle Türkçe İlk Kelimeler. Yiyecek ve içecekler. Ahududu, ahududu. Ananas, ananas. Antep fıstığı, Antep fıstığı. Armut, armut. Avokado, avokado. Ayran, ayran. Ayva, ayva. Badem, badem. Bal, bal. Balık, balık. Balkabağı, balkabağı. Bamya, bamya. Beyaz peynir, beyaz peynir. Bezelye, bezelye. Biber, biber. Biber dolması, biber dolması. Biftek, biftek. Böğürtlen, böğürtlen. Börek, börek. Brokoli, brokoli. Buzlu çay, buzlu çay. Ceviz, ceviz. Cips, cips. Çay, çay. Çekirdek, çekirdek. Çikolata, çikolata. Çilek, çilek. Çorba, çorba. Domates, domates. Domates suyu, domates suyu. Dondurma, dondurma. Döner, döner. Dut, dut. Ekmek, ekmek. Elma, elma. Elma suyu, elma suyu. Elmalı turta, elmalı turta. Erik, erik. Fasulye, fasulye. Fındık, fındık. Fıstık, fıstık. Fıstık ezmesi, fıstık ezmesi.
Greyfurt, greyfurt. Hamburger, hamburger. Havuç, havuç. Havuç suyu, havuç suyu. Helva, helva. Hindistan cevizi, Hindistan cevizi. Hurma, hurma. Ispanak, ıspanak. İçli köfte, içli köfte. İncir, incir. İskender kebap, İskender kebap. Kabak, kabak. Kadayıf, kadayıf. Kahve, kahve. Karnabahar, karnabahar. Karpuz, karpuz. Kavun, kavun. Kayısı, kayısı. Kayısı suyu, kayısı suyu. Kebap, kebap. Kek, kek. Kereviz, kereviz. Kestane, kestane. Kırmızı mercimek, kırmızı mercimek. Kiraz, kiraz. Kivi, kivi. Kola, kola. Köfte, köfte. Künefe, künefe. Kurabiye, kurabiye. Lahana, lahana. Lahmacun, lahmacun. Leblebi, leblebi. Limonata, limonata. Lokum, lokum. Makarna, makarna. Mandalina, mandalina. Mantar, mantar. Mantı, mantı. Margarin, margarin. Marul, marul.
Maydanoz, maydanoz. Mayonez, mayonez. Mısır, mısır. Muz, muz. Nar, nar. Nohut, nohut. Omlet, omlet. Pasta, pasta. Patates, patates. Patates kızartması, patates kızartması. Patlamış mısır, patlamış mısır. Patlıcan, patlıcan. Peynir, peynir. Pilav, pilav. Pizza, pizza. Poğaça, poğaça. Portakal, portakal. Portakal suyu, portakal suyu. Puding, puding. Reçel, reçel. Roka, roka. Rosto, rosto. Salata, salata. Salatalık, salatalık. Sarma, sarma. Spagetti, spagetti. Soğan, soğan. Sosisli, sosisli. Su, su. Süt, süt. Sütlaç, sütlaç. Şeftali, şeftali. Şeftali suyu, şeftali suyu. Şekerpare, şekerpare. Tavuk, tavuk. Tereyağı, tereyağı. Ton balığı, ton balığı. Tost, tost. Turp, turp. Üzüm, üzüm. Vişne, vişne. Vişne suyu, vişne suyu. Yaban mersini, yaban mersini. Yeşil mercimek, yeşil mercimek. Yoğurt, yoğurt.
Yumurta, yumurta. Zencefil, zencefil. Zeytin, zeytin. Zeytinyağı, zeytinyağı. Meslekler. Aktör, aktör. Astronot, astronot. Aşçı, aşçı. Atlet, atlet. Avcı, avcı. Avukat, avukat. Bahçıvan, bahçıvan. Balerin, balerin. Bankacı, bankacı. Basketbolcu, basketbolcu. Benzinci, benzinci. Berber, berber. Bilim adamı, bilim adamı. Boyacı, boyacı. Can kurtaran, can kurtaran. Cerrah, cerrah. Çiçekçi, çiçekçi. Çiftçi, çiftçi. Çilingir, çilingir. Çoban, çoban. Çöpçü, çöpçü. Dağcı, dağcı. Dalgıç, dalgıç. Demirci, demirci. Depocu, depocu. Dişçi, dişçi. Doktor, doktor. Fotoğrafçı, fotoğrafçı. Futbolcu, futbolcu. Garson, bay. Garson, bay. Garson, bayan. Garson, bayan. Gazeteci, gazeteci. Gitarist, gitarist. Grafiker, grafiker. Hademe, hademe. Heykeltıraş, heykeltıraş.
Hostes, hostes. İmam, imam. İtfaiye, itfaiye. Jokey, jokey. Kameraman, kameraman. Kaptan, kaptan. Kasap, kasap. Kasiyer, kasiyer. Kimyager, kimyager. Kitapçı, kitapçı. Kurye, kurye. Kuyumcu, kuyumcu. Madenci, madenci. Manav, manav. Manken, manken. Mimar, mimar. Muhasebeci, muhasebeci. Mühendis, mühendis. Oduncu, oduncu. Okçu, okçu. Oyuncu, oyuncu. Öğrenci, öğrenci. Öğretmen, öğretmen. Özel şoför, özel şoför. Palyaço, palyaço. Pandomimci, pandomimci. Pilot, pilot. Piyanist, piyanist. Polis, polis. Postacı, postacı. Profesör, profesör. Psikiyatrist, psikiyatrist. Ressam, ressam. Saatçi, saatçi. Sihirbaz, sihirbaz. Siyasetçi, siyasetçi. Spiker, spiker. Subay, subay. Şair, şair. Taksici, taksici. Tamirci, tamirci. Tercüman, tercüman. Terzi, terzi. Tesisatçı, tesisatçı. Uşak, uşak. Veteriner, veteriner. Voleybolcu, voleybolcu. Yargıç, yargıç.
Sporlar. Amerikan futbolu, Amerikan futbolu. Badminton, badminton. Basketbol, basketbol. Beyzbol, beyzbol. Bilardo, bilardo. Binicilik, binicilik. Bisiklet, bisiklet. Boks, boks. Bowling, bowling. Buz pateni, buz pateni. Dağcılık, dağcılık. Dalış, dalış. Eskrim, eskrim. Fitness, fitness. Futbol, futbol. Golf, golf. Güreş, güreş. Halter, halter. Handbol, handbol. Jimnastik, jimnastik. Judo, judo. Kano, kano. Karate, karate. Kayak, kayak. Koşu, koşu. Kürek, kürek. Maraton, maraton. Masa tenisi, masa tenisi. Okçuluk, okçuluk. Sırıkla atlama, sırıkla atlama. Sörf, sörf. Su topu, su topu. Tekvando, tekvando. Tenis, tenis. Voleybol, voleybol. Yüzme, yüzme.
Ev eşyaları. Avize, avize. Ayna, ayna. Bardak, bardak. Battaniye, battaniye. Bıçak, bıçak. Bilgisayar, bilgisayar. Blender, blender. Bulaşık makinesi, bulaşık makinesi. Buzdolabı, buzdolabı. Çalar saat, çalar saat. Çalışma masası, çalışma masası. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi. Çamaşır sepeti, çamaşır sepeti. Çatal, çatal. Çekiç, çekiç. Çekyat, çekyat. Çerçeve, çerçeve. Dergi, dergi. Deterjan, deterjan. Diş fırçası, diş fırçası. Diş macunu, diş macunu. Duvar saati, duvar saati. DVD oynatıcı, DVD oynatıcı. Elektrik süpürgesi, elektrik süpürgesi. Fincan, fincan. Gardırop, gardırop. Gazete, gazete. Halı, halı. Kalem, kalem. Kapı, kapı. Kase, kase. Kaşık, kaşık. Kavanoz, kavanoz. Kepçe, kepçe. Kitap, kitap. Kitaplık, kitaplık. Klima, klima. Koltuk, koltuk. Kupa, kupa. Kürek, kürek. Küvet, küvet.
Lamba, lamba. Lavabo, lavabo. Leğen, leğen. Makas, makas. Masa, masa. Maşa, maşa. Matkap, matkap. Merdiven, merdiven. Mikser, mikser. Mutfak robotu, mutfak robotu. Müzik seti, müzik seti. Ofis sandalyesi, ofis sandalyesi. Oklava, oklava. Pencere, pencere. Rende, rende. Sabun, sabun. Saç kurutma makinesi, saç kurutma makinesi. Sandalye, sandalye. Sehpa, sehpa. Sürahi, sürahi. Şampuan, şampuan. Şekerlik, şekerlik. Şemsiye, şemsiye. Şişe, şişe. Şofben, şofben. Tablo, tablo. Tarak, tarak. Tava, tava. Telefon, telefon. Televizyon, televizyon. Televizyon kumandası, televizyon kumandası.